Birinci Ahmet Han tahta çıktığında bir tarafta İran savaşları, bir tarafta Avusturya savaşları, bir tarafta Celali isyanları. Yani Osmanlı Devleti kavruluyordu açıkçası, ateş çemberindeydi. Ahmet Han bunları bitirdi. E, güçlü bir devlet haline, problemsiz bir devlet haline getirdi. Birinci Mustafa'nın dönemi ekonomiyi bir miktar sarstı diyebiliriz. Fakat devletin başında açık bir gaile yoktu. Yani net. Bu bakımdan e, Osman Han'ın tahta çıktığı dönem aslında bir noktada bir sulh sükun devresiydi. Bunun şeyi alınabilirdi bir müddet. Nitekim bütün e, ülkeler, milletler, devletler elçilerini gönderdiler ve her birisi anlaşmalarını yenilediler. Bu arada Lehistan'la biraz şey vardı. İran'la savaş süreci devam ediyordu. Ve orada e, bir bozgun da yaşandı. E, Halil Paşa e, o şeyde e, devlet adamları arasındaki ihtilaftan bir bozgun yaşadı. Fakat İranlılar e, savaşı sürdürmeye cesaret edemediler. Yeniden anlaşmayı istediler ve anlaşma sağlandı. Dolayısıyla hani devlet böyle çok fazla sıkıntılı bir sürecin içerisinde değildi. Lehistan'la arada bazı anlaşmazlıklar vardı. Lehistan'ın sulh istemesine rağmen, İngilizlerin devreye girmesine de rağmen barıştırmak için, bir arada anlaşma yaptırmak için Osman Han bunu kabul etmedi. Yani ikinci Osman Lehistan'a karşı bir savaşa, ilk savaşı Lehistan için karar verecek. Tabii az önce dediğim gibi gerçekten iyi yetişmişti on dört sene. Çok iyi bir eğitim almıştı. Arabisi, Farsisi gayet güzel. Silah talimleri fevkalade.
Şeyde mahlası da Farisi herhalde değil mi? Şey, İkinci Osman'ın, evet.
Ee, evet, ikinci Osman'ın e, silah kullanmakta çok usta. İlmi, e, ilmi son derece iyi. Düşünce şekli, devleti bir takım e, şeyleri var. Düşündüğü ıslahatlar var. Yani Osmanlı için e, Osmanlı'ya o devre kadar gelen padişahlar, hani Fatihler, Yavuzlar, Kanuniler sistemi aksayan yanlarını düzeltiyorlar. Sistemi çok iyi yürütüyorlar. Ama sistem yürümediği zaman aksaklıklar daha çok ortaya çıkıyor. İkinci Osman bunları mutlaka çözmek sevdasında çok köklü reformlar düşünen devlette bir padişah. Bunu görüyoruz. Fakat bir taraftan da ileri hedefleri olan bir kimse gerçekten. Yani bakıyorsun Lehistan meselesinde hedefi Lehistan değil sadece ee, Mustafa Bey. Hedefi tabii bugün işte Polonya'yı düşünelim. Yani Lehistan'ın yerinde olan orayı aşıp Lehistan'ı tamamen şey içerisine alıp hakimiyet altına Baltık Denizi'ne çıkmak.
Baltık'ta bir Osmanlı üssü kurmak. Şimdi bu muazzam bir proje. Yani Baltık'ta üs kurunca Osmanlı donanmasını biz artık Atlas Okyanusu'nda göreceğiz. Yani Avrupa'yı sadece Akdeniz'den çevirmeyi düşünmüyor.
Ya
Atlas Okyanusu'ndan da çevirmeyi düşünüyor. Müthiş bir gerçekten ideal.
evet. Mesela bu idealler, bu hedefler hiç aktarılıp gelememiş hocam. Çok ilginç. Mesela hep biz tarih kitaplarında, okul sıralarında ne söyleniyor? İşte Rusların Akdeniz'e, yani sıcak denizlere inme sevdası. Hani biz bunu herkes bilir bugün, herkes biliyordur. Ruslar da hala bunun için çalışıyor, çabalıyor yani ciddi anlamda. Ki e, Osmanlı'nın hedefine bak mesela. Bizim de çok ileri hedeflerimiz varmış işte.
Doğru.
Baltık Denizi'ne gidip bir üs kurmakmış mesela.
Ya müthiş bir hedef ya.
Yani
Şimdi biz en büyük hedefi nerede gördük mesela? İkinci Selim'de gördük. Sokullu Mehmet Paşa ile İkinci Selim Don Volga'yı aşıp kanalı kurup Orta Asya Türklüğü'yle çok yakın bir teması sağlamak, İran'ı devre dışı bırakmak.
evet.
İran'ı Osmanlı ile beraber bir hilal gibi sarıyor, istediği zaman boğacak. Ve İran'ın Osmanlı için bir tehdit tehlike olması artık son derece düşecekti. Bak, bu müthiş bir projeydi. Bunu ne yapama, aşamadılar bunu. Sonradan işte bu yirmi beş yıl savaşlar gerçekten Osmanlı Devleti'ne pahalıya mal oldu. Celali isyanları. Biz deyip geçiyoruz.
Tabii.
Aslında şu projeler muhtemelen takip edilmesi gereken projelerdi. İkinci Selim'den sonra. İkinci Selim'de araya Kıbrıs girdi. Kıbrıs çok kana mal oldu. Çok sıkıntı verdi. O proje biraz ne oldu? Tavsadı. Ama neticede söylediğiniz çok önemli. Yani tamam bunu yapmadı da unutuluyor mu bu? Bu niye unutulsun? Bunun yerine getirilmesi lazım. Ahfadı gelenleri, halefleri tarafından devam ettirilmesi lazım. Fakat işte bir Avusturya harplerinin çok uzun süreli devam etmesi, peşine İran harplerinin, peşine Anadolu'yu kasıp kavuran Celali isyanları, iki padişah döneminde bunu ne yaptı? Durdurdu. E birinci Ahmet bunları oturttu. İkinci Osman geliyor, daha büyük bir projeyi gündeme sokuyor.
Evet.
Yani Baltık Denizi. Şimdi düşündüğün zaman Avrupa'yı çevirme açısından müthiş bir şey. Orada Osmanlı gemileri ki o bölgenin Balkar Dağları'nın o büyük kerestelerinden istifade ederek kurabilecekleri muazzam donanmalarla, yani kıtalar arası bir hedef burada görülebiliyor.
Tabii.
Büyük üsler. Belki artık Atlas Okyanusu'nda kaç tane Osmanlı kıyılarda üs kurabilecek. Eğer şu birliğini devam ettirebilse, siyasetini devam ettirebilse. Şimdi tabii bunu devamında göreceğiz. Maalesef Köprülüler devrine kadar Osmanlı Genç Osman'ın şehadeti Osmanlı'yı yeniden durağanlaştıracak. Ve bu çok uzun bir devreyi alacak Köprülüler. Köprülüler de yeniden bir büyük şeyleri düşünecek ama Köprülülerden sonra bu imkanları bilhassa Viyana bozgunu bize bu şeyleri bir daha düşünme şeyini bırakmayacak yani.
Evet.
Ee, çok önemli. Aslında en Osmanlı'nın kaçırdığı noktalar şu dönemler oldu yani. Viyana'ya kadar şu dönem Osmanlı'nın belki bu büyük projeleri gerçekleştirmesinde engel oldu. Fakat on dört yaşında bir genç Mustafa Bey bunu düşünüyor şimdi. O bir de buradan bakalım hadiseye. on dört yaşında bir padişah işte bugünkü Polonya'yı aşıp Lehistan'ı ki onun topraklarında Baltık Denizi'nde bir büyük üs kurmayı ve Avrupa'yı Atlas Okyanusu'ndan sarmayı düşünüyor. Müthiş bir proje ve bunu on dört on beş yaşındaki bir gencin projesi. Biz bütün bunlardan nasıl bir eğitim, nasıl bir devlet idaresi gençlerine, insanına verebildiğini bunu düşünmemiz lazım. Şunu belki liselerde duyuyor muyuz biz? Bir gencin böylesine projelerini, çalışmalarını bize sadece nedir?
Yok.
Osman Han'ın şehadeti acı bir şekilde anlatılır. Yani ama o gencin böyle idealleri olduğu e, kimse tarafından doğru dürüst bilinmez, söylenmez, anlatılmaz.
Evet. Yani aslında e, gerileme döneminde dahi büyük hedefler var ama işte e, bir şeyler denk gelmiyor artık. Yani nasip midir, ne denir bunun adına bilmiyorum. Fakat sürekli bir engel çıkıyor. Yoksa hani hedefsizlikten dolayı gerileme gibi bir durum yok yani.
Değil, değil. Yok, yok.
Yani daima ileri. O he- hedef hep var.
Öyle. Yani, e şu,
Yani günün şartlarına göre hatta en olmayacak hani çılgın projeler adı altında yani.
evet, evet, evet. Ya bunlar Osmanlı'nın gerçekten çılgın projeleri.